Ve bana döndürürüz. Ne kadar güvenilir. Kulaklığımızı takalım. Evet sevgili seyirciler, yine bulduğumuz bir su kuyusu sondajlaştırıyoruz. Canlı örnek gösteriyoruz. Suyunu bağlantılı güneş enerjisini al buradan. Şöyle doğadan göster. Biz sözlerimizin arkasındayız. Her türlü güveni veririz. Bizim çalışmalarımız yüzde yüz garantilidir. Ve bu kuyumuz bizim saatte iki yüz elli ton su verir. Ve Efe al buradan bak, bir vatandaş iki yüz elli ton saatteki su ile neler yapıyor? Yüzlerce dönüm arazisini şu an ekiyor ve suluyor. Oradan gel. Şöyle hem suları al. Şöyle vatandaşlar görsün, seyircilerimiz. Yani ve böyle fıskiyelerimiz çalışıyor. Sizler için çekimimize devam ediyoruz. Anlatmaya devam ediyoruz. Evet. Saatte iki yüz elli ton su diyoruz. yüzde yüz ton su garanti verdik arazilerimizde. Ve burada kuraklığın bir habercisi olarak Türkiye'ye bu haberlerimizi iletmeye çalışıyoruz. Her nerede kimler bizleri izliyorlarsa bu bilgilerimizi canlı olarak dinliyorlardır. Sormak istediğiniz sorularınız olursa biz sizlere sosyal medya ağlarından cevaplarımızı direkt Bu mevsimde ekilen arazi ile ekilmeyen arazi arasında bak, gökten yağmuru bekleyen vatandaşımız henüz arazisine girip ekememiştir. Ama yeraltı suyu sularını, yeraltı su kaynaklarını yeryüzüne çıkartan vatandaşımız çok akıllı, zeki bir insandır. Yağmurun yağmasını kesinlikle beklememiştir. Yağmura güvenip herhangi bir tarım yatırım çalışması yapmamıştır. Ve işini garantiye bağlamıştır. Bu çok yağsa da yağmasa da çalışmasından mutlaka kazanç sağlayacaktır. Ama gökten yağmur yağmasını, bulutların gelmesini bekleyerek tarım çalışması yaparsanız yatırımlarınız boşa da gider, emekleriniz de boşa gider. Onun için önce arazilerimizde iyi bir yeraltı su tespiti, yaptırırsanız, bu konuda çalışmalar yaparsanız yeraltı su kaynaklarına kavuşursunuz. Mutlu bir çiftçi olursunuz. Her türlü zorluğa, engellere karşı çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Suyu içerisinde olmayan bir toprağın pek bir anlamı yoktur. Onu tarım olarak işleyemezsiniz. İşleseniz de herhangi bir kazanç sağlayamazsınız. Bunları canlı olarak bugün sizlere bu videomuzu, bilgilerimizi çekiyor ve anlatıyoruz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizlere abone olmayı, bizleri takip etmeyi, beğeni atmayı devam ettirirseniz biz de sizler için daha çok işler başarırız, daha büyük ve aynı zamanda dünyada ilkleri başaran bir çalışma araştırma grubuyuz. Mavi Leke Joystick Su Arama olarak Anadolu'nun her köşesinde çalışıyoruz. Sizlerle buluşuyoruz. Ve dünyanın her ülkesinde de bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Bizleri izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Herkese saygı, selamlar. Hoşça kalın. Bay bay.